Arkadaşlar merhaba, Genç Yazılımcı kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Java üzerinde interface dediğimiz kavram nedir ve nasıl kullanılır bunu öğreneceğiz. Hazırsanız derse başlayalım. Şimdi derse geçmeden önce belirtmem gereken birkaç şey var. Hatırlarsanız geçtiğimiz videoda biz Abstraction'ı öğrenmiştik. Abstraction ilkesinin ne olduğunu, nasıl kullanıldığını öğrenmiştik. Bu dersimizde interface'i öğreneceğiz fakat bu ikisi bağlantılı şeyler, fakat derse başlamadan önce belirtmem gereken bir şey var. Artık yavaş yavaş Java derslerinin sonuna geliyoruz. Bu dersimizden sonra bir anlatmam gereken, yanlış hatırlamıyorsam dosya işlemleri var. Dosyalar nasıl okunur, nasıl açılır, nasıl yazılır vesaire. Bu işlemler var. Onun dışında Java üzerinde anlatmadığım şeylerden birisi veri yapıları ve bir diğeri ise GUI programlama. Şimdi veri yapıları çok ayrı bir konsept. Ben o yüzden veri yapıları için çok ayrı bir oynatma listesi oluşturacağım. Hatta bir an önce şu artık Java dersleri bitsin de ona başlayayım diye hızlı hızlı dersleri bitirmeye çalışıyorum. Şimdi bu Java serisi bitince yaklaşık 2 video sonra yeni bir oynatma listesi oluşturacağım veri yapıları isminde ve Java üzerinden devam edecek. Hem Java üzerindeki hem de genel programlama dünyasındaki veri yapılarını burada oluşturacağız, kullanacağız. Çok güzel yapılar, bunları öğrenmiş olacağız. Çok keyifli bir oynatma listesi olacak. Benim en sevdiğim konulardan birisidir programlama üzerinde. Hem C++ hem Java gibi dillerin çoğunda da olduğu için çok geniş bir dünya, her yerde kullanabiliyorsunuz hemen hemen. Veri yapılarımız var ve bir diğeri de hemen şuradan kontrol edeyim. Evet, bir diğeri de GUI programlama. Şimdi GUI programlama nedir? GUI programlamaya şöyle çok kısa, çok ufak bir örnek verecek olursak, bizim şu anda yazdığımız programlar hep terminaller üzerinde çalışıyor. Şu alt kısımda çalışıyor. Fakat günümüzdeki programlara baktığınızda mesela şu anda ekranda gördüğünüz IDE terminal üzerinde çalışmıyor. Kendine ait bir görsel yapısı var. Butonlar var mesela. Burada işte küçültüp büyütebileceğimiz alanlar var vesaire. Bize görsel açıdan zenginlik sunan, görsel açıdan zengin programlar oluşturmamızı sağlayan yapı, GUI dediğimiz yapı. Graphical User Interface'ten gelir bunun kısaltması da. Java üzerinde yine GUI derslerinde başlayacağız. Veri yapıları bitecek. Ondan sonra hemen GUI derslerini çekmeye başlayacağım. Bu şekilde küçük bir intro yaptıktan sonra artık yavaş yavaş interface'in ne olduğuna başlayabiliriz. Şimdi <clears throat> önceki videomuzda biz Abstraction'ı öğrenmiştik. Abstraction neydi? Bizim bazen belirttiğimiz fonksiyonlarda işte fonksiyonun gövdesini yazmamıza gerek kalmıyordu. Çünkü alt sınıflarda farklı farklı işleyeceği için üst sınıfta yazamıyorduk bunu.
Şimdi bizim interface dediğimiz bir kavram var. Bu interface başlı başına bir abstraction aslında. Abstraction tamamlayan en büyük ilke. Biz abstraction'ı kullanırken gidip işte public, abstract class falan filan tabi yazdığımız durumlar da var bunu, fakat genel anlamda interface'ler kullanıyoruz. Şimdi buna şöyle bir örnekle başlayalım. Ben burada Java class diyorum. Yeni bir class açacağım. Bakın bunun interface olacağını belirtiyorum öncelikle buradan. Ve ben buna diyorum ki ne olsun ismi? Animal olsun. Doğru yazdık mı? Doğru yazdık. Public Interface Animal isminde bir benim sınıfım oluştu. Bakın bu şu anda Public Class Main iken bu Public Interface olarak açıldı. Bu bir interface sınıfımız bizim. Şimdi ben bunun içerisine iki tane fonksiyon yazmak istiyorum. Bunlar public ne olabilir? Void Animal Sound isminde birinci fonksiyonumu yazıyorum. Bakın ben interface kullandığım için, yani burada bir abstraction söz konusu olduğu için noktalı virgülü yazdım. Fonksiyonumu tanımlamadım. Hatta benim buradaki public yazmama bile gerek yok. Normalde yazılmaz zaten. Ben burada void animal sound yazdım. Ve burada void bir tane daha tanımlayalım. Sleep olsun şimdilik. Rastgele iki tane fonksiyonu deklare ettim burada, tanımladım. Fakat fonksiyonların gövdelerini yazmadım. Zaten yazmaya kalkarsam da emin değilim fakat evet zaten direkt hata verdi bize. Hata verecek mi acaba emin değilim diyecektim. Direkt hatayı verdi zaten. Interface'lerin içerisinde fonksiyonların gövdeleri yazılmaz. Sadece fonksiyonlar deklare edilir. Bu şekilde bir kullanımı var. Şu anda ben Animal isminde bir interface oluşturdum. Daha sonra ne yapıyorum? Bir tane sınıf oluşturacağım burada. Diyorum ki bu sınıfta ne olsun? Köpek olsun. Köpek sınıfına geldim. Şimdi public class dog diyoruz. Fakat bu dog sınıfı neyi baz alacak? Neyi implement edecek? Hemen onu burada tanımlamam gerekiyor. Ben burada diyorum ki interface kullanacağımız için public class dog implements animal diyorum. Bakın şu anda hata aldım ben. Diyor ki hata da burada. Class dog must either be declared abstract or implement abstract method animal sound in animal diyor. Animal içerisindeki animal sound'u kendi içerisinde yazmak zorundadır diyor. Biz şu anda abstract tanımlamayacağız bu metodu. Animal interface'imizin içerisindeki iki fonksiyonu burada yazacağız. Şimdi ben diyorum ki burada public void animal sound isminde bir animal sound tamamdır. Animal sound isminde bir fonksiyonu açtım. Şimdi ben bu fonksiyonun içerisine ne diyebilirim? Hayvan sesi, köpeklerde işte bark bark diyelim. Köpeklerde böyle bir ses çıkardığı için bunu şimdilik yazdım. Diğer fonksiyonumu da yazacağım buraya. Public ne olabilir? Void sleep diyorum. Buraya da sout'un içerisinde şöyle şöyle bir şey yazsak okey herhalde. Ünlem olmaz tabi burada.
Tamamdır. Sleep'i de yazdık. Bakın şu anda hatam ortadan kalktı. Ben bunu şey yapmasaydım, şöyle yapsaydım. Bakın hatam devam ediyor. Ne diyor bize? İşte köpek sınıfı sleep fonksiyonunu implement etmek zorundadır diyor bize burada. Implement ettik fonksiyonumuzu, şu anda hata almıyoruz. Ben burada hayvan sınıfımı oluşturdum. Özür dilerim, köpek sınıfımı oluşturdum. Main'e geliyorum. Diyorum ki dog diyorum. Dog diyorum buraya da. Niye F'ye basıyorum? Dog dog eşittir new dog diyorum. Köpeğimi oluşturdum. Herhangi bir constructor'ım olmadığı için yazmış oldum. Default olarak bana bir köpek nesnesi oluşturuldu. Daha sonra ben burada dog nokta, niye suggestion'larım gelmiyor benim? Sıkıntı mı yaptık acaba burada? Yo. Aa evet. Yine main fonksiyonumuz yok. Ben de diyorum niye karşımıza çıkmıyor. Dog dog eşittir new dog diyorum. Dog nesnemi oluşturdum ve daha sonra ben burada dog nokta sleep ve animal sound'u kullanabiliyorum gördüğünüz gibi. Ben burada dog nokta sleep diyorum ve dog nokta animal sound diyorum. Şimdi bunu çalıştıracağım zaman çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi önce sleep fonksiyonumuz çalıştı, Z yazıyor ve altında animal sound fonksiyonumuz çalıştı. Bark bark yazıyor. Köpeğe özgü bir ses çıkardı. Biz önceki dersimizde abstraction anlatırken ne yapmıştık? Bir shape nesnemiz, daha doğrusu bir shape sınıfımız vardı. Biz bu sınıfın içerisinde fonksiyonları tanımlamamıştık. Daha doğrusu tanımladık da implement etmemiştik. Fonksiyonların gövdelerini yazmamıştık. Fakat biz mutlak abstraction'a ulaşmak için o şekilde kullanımlar yapmıyoruz dedim. Biz bu videomuzda ne yaptık? Animal isminde bir interface ürettik. Ben bunun içerisinde iki tane fonksiyonumu yazdım. Aynı önceki videomuzda olduğu gibi orada ne yapmıştık işte? Public abstract void miydi? Double area yazmıştık hatırlarsanız. Alan ve toString metodunu yazmıştık. Burada ne yaptım? Direkt bir interface tanımladım ve kendi içerisinde iki tane fonksiyon deklare ettim. Bu interface'imizin ismi Animal. Ben size dediğim zaman bana bir hayvan örneği verin dediğim zaman işte köpek, kedi dersiniz. Kimse bir hayvan direkt hayvan olarak söylemez yani. Aynı önceki videoda dediğim gibi orada da ne demiştik? Bana bir şekil örneği verin dediğim zaman bana kare dersiniz, silindir, dikdörtgen vesaire vesaire gibi örnekler verirsiniz. Kimse de gidip bir şekil diye direkt şeklin kendisine örnek vermez. O yüzden birebir oradaki aynı mantık aslında. Yine burada tekrar üzerinden geçecek olursak hayvan isminde bir interface oluşturdum ve bu interface'in içerisinde metotlarımı yazdım. Daha sonra bu hayvan interface'ini implemente eden bir köpek sınıfı oluşturdum. Daha sonra bu köpek sınıfının içerisinde daha burada birçok fonksiyon yazabiliriz bu arada. Fakat ben köpeğin içerisinde implements animal diye bir kavram kullandığım zaman bu animal'ın içerisindeki bütün fonksiyonlar köpeğin içerisinde tanımlanmak zorunda. Başka bunun bir çaresi yok. Biz burada animal sound ve sleep fonksiyonlarını tanımladık ve burada implemente ettik. Daha sonra main'in içerisinde ben bunları bu şekilde kullanabildim.
Interface de bu şekilde bizim mutlak abstraction'a ulaşmamızı sağlayan bir yapı. Bu videoluk da bu kadar olsun. Videonun başında da belirttiğim gibi bundan sonra bir dosya işlemleriyle ilgili bir video çekeceğim. Ondan sonra da artık ayrı bir oynatma listesi Java üzerinde, hatta Java üzerinde değil de genel anlamda veri yapıları dersi ve GUI dersleri olmak üzere iki ayrı oynatma listesi gelecektir. Video boyunca anlamadığınız yerler olduysa Instagram adresimden veya yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.